Evet, Rim World sezon 4 bölüm 60'a hepiniz hoş geldiniz. Artık harbiden 60'a kadar geldik. Böyle bir eski videolara bakınca hani şurada çektiğim acılar, dertler, hatta şurada garip geliyor. Değişikti yani o zamanlar. Oralardan şu an buralara geldim. Bana ilginç geliyor açıkçası. Şimdi bizim en büyük problemimiz çelik ve bileşen. Bu çelik ve bileşen içinde kimse kendini ateşe atmıyor diyecektim ki atıyorlar. Bundan ben bir tane daha yapacağım ya. Ellerinde malzeme olursa yapsın. Bir de şu boya işini odaları da diyorum şöyle bir boyayayım böyle. Güzel olsun. Ama nasıl bir renge boyayabilirim? Ne oldu ya? Allah atlama. Hani şu odanın içindekilerle böyle uyum sağlayacak bir renk. Bu sarı çok cırtlak olur böyle. Sarımsı değil de biraz daha. Bu da yataklarla aynı renk mi olur acaba? Şöyle bir şey yapabilirim. Ne renk olduğunu bilmiyorum ama bundan atacağım. Çok boya işi verdim ya. Şöyle bana bir 3-4 tane ticari lazım arkadaşlar. Ticari kimse gelmiyor. Bak buradaki ışığı kırmış mesela. Hiç farkında bile değil. Hoş değil. Hiç hoş değil. Bu arada bir önceki bölümde ne yaptığımızı anlattım mı hatırlamıyorum. Sanırım anlatmadık. Bir önceki bölümde yeni bir abi aldık. Şehir dışına gidip görevler yaptık. Başka ne yaptık? Böyle hatırlamaya çalışıyorum diye de boya işleri beni bitirdi. Aa böyle yapabilirmiş şeyler yapmadım. Tamam. Ölüm cleaning bot mu? Oğlum seni var ya öldürürüm ha. Kardeşim, yavrum. Sık sık Volt'sa. Sık. O da öldü. Robot saldırıyor adama ya. Volt böyle hareketler senden hiç beklemez. Ah 4 tane robot gitti abi. 1, 2, nerede lan? 3, 3 tane robot. Maf. Bunlarla kim konuşur? Mert, Mert gel bakayım. Bu arada şurayı da ne renk yapsam bilemedim. Ne var kanka? Bileşen var. Çelik de satsanız ya. Çelik sat. Altın altın sat. La çelik de tek malzeme. La çelik çok var ya. 4 tane. Alayım ulan var. Böcek şöyle hesabı. Al hepsini. İnekler dursun. Daha yeni geldi. Altın o kadar altın. Hadi ticareti yaptık. Nice. Ama işte benim bunlarla aramı düzeltip çokça ticari insanlarla ilişkilerimi geliştirmem gerekiyor ama geliştiremiyorum. Olmuyor. Başaramıyoruz abi. Kanka eritme işine niye kimse? Kardeş gel. Aa Foxy. Foxy bunu yap. Oğlum 20 tane bileşen aldım ya. Cüruf eritmem lazım biraz. Sen nereye gidiyorsun? Dodo cüruf eriteceğim. Bunu da yap kanka. Siparişler. Cüruf erit. Sonsuza kadar. Lindy sen yapabiliyor musun? Yap. Kim yapacak? Jay. Jay yapar. Aslanım Jay. Hareket çılgın. Kardeşim gel şununla bir konuş. Neden hareket çılgınlığı yani? Neden? Neden? Bak sizin de kanınızı alıyorum. Hoş. Ne oldu? Robotlar niye çalışmıyor abi? Çalışıyor gerçi lan. Abi azıcık azıcık topluyorlar da hayırlısı. He, buraya atacaktı. Buraya böyle bir sistem gerekliydi. Doğru. Ne oldu? Taş bitti mi? Yok. Ver. İkisini yapacak. Nereye gidiyor bu? Hey buraya yapacak. Kesin var ya bir tanesini yapacak sonra gidecek. Kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz ya? Manyak herifler. O nasıl inşaat abi? Şuna bak ya. Gerçi aslında buraya tuzak da kurabilirim ha. Tuzak işlerine hiç girişmedim daha. Bir ara el atmam gerekecek. Volt iyileştin mi? Silahını aldın mı? Aldın. Aferin lan sana. Dur bir yerde ışık yoktu. Onu hemen halledeyim. Buraya atamıyorum. Atarım gerçi. Ama kapıdan dolayı mı gözüküyor? Neyse. Burada nereye yoktu? Burada yok. İkisini de kırmışlar bir de ya. Hani bir tanesi de yetiyor. Tamam herhalde ya. İyice bakıyorum ama gözümden belki kaç. Link kardeş. Gel.
Bey kardeş gel. Tüccar lazım acil. Uzay gemisi bayağıdır geç. Ben onu neden geç? Harbiden çok uzun bir süredir geç. Bileşen anında yok oldu abi. Şu ölüm uykusu kapsüllerini yapmak çok çok. Şimdi mekanoidler de manyak gibi bileşen isteyecek. Buna eminim. Ve robotlar cüruf getiriyor mu? Getirmiyor. Tolgacan lan biri almış. Senin adını değiştireceğim. Mahkum. Mahkumun adını değiştir. Tolgacan Yiğiter kimsin bilmiyorum ama oynuyorsun büyük ihtimalle. Oynadığın için üzgünüm ama maalesef bu haldesin koç. <laughs> Nereden baksam bir 2 senedir falan kan veriyorsun bana oyunun. Hey bu abimiz gelmişti. Avokado. Doğru, ben bunu bak. Boya eğitim. Ben artık şuralara da tarım alanı oluşturabilirim. Gerçekten oluşturabilirim. Nerede abi? Pirinç. Nerede pirinç? Lan pirinç, pirinç, pirinç. Tamam. Tarım alanı. Buraya bence yaparım. Yapamaz. Yapmamalı mıyım? Şuraya yapsam. Yok ama ya. Bana şöyle var ya. Acayip bir böyle tarım yeri gerek. Acayip ama. Şuraya alayım ya. Şöyle alayım. Ne oldu? Mecay. Ulan Mecay'ın kaç tane ya? Tövbe. Dur oğlum, patates falan ekmeyeceğim buraya. Boya. Bura boya olacak. Aa şey yapmadık buraya. Nerede? Tilted soil yapmadık. Tamam. Bu alanı biraz daha genişletsem mi? Belki şurayı ileride şey yapabilirim ama. Belki güneş paneli yapabilirim. Neyse bakalım. Siz ne oldu? Siz yatıyorsunuz değil mi tabii? Tabii efendim. Çelik üret. Çelik üret. İki kişi hamile. Çocuklar da iyi iyi. Sen kaç? Ha bebekle şeyi göndermiştik. Ben de diyorum iki kişi neden yok burada? Bebekle kimdi? Neydi lan adı? Adını unuttum. Missy. Heh, Missy. Missy ile bebeği imparator istemişti. İmparator. İmparatora yardıma gönderdik. Yani şu an şehir dışına çıkıp böyle bir araziyi baştan sona kazmak istiyorum. Olduğu gibi. Fakat bunu yapacak tek kişi var. Burak. O da tek göndersem 50 saatte ancak kazar. Bir de fil lazım. Var mı fil haritada? Gergedan var. Na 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 na. Da yok. Burada da mı yok la? Heh filler. Oğlum bak siz benim tarlamı yiyorsunuz. Döverim ha. Ne bu? Dişi, erkek. Annesi dişi. Bu da erkektir. Oo, bir erkek üç şey. Helal olsun. Yani umarım yemiyorlardır benim bu tarlam bunları. Sonra bozuşuruz. Biraz var birikmiş yemeğim. Onu da çok böyle şey yapmak istemiyorum. Robotları yaptık mı? Yapacağız. Aslanlarım benim. Cürüfleri bitiriyoruz da çok cürüf var ya. Hatta şuradakilere hiç el bile atılmamış. Bilmiyorum bu kadar cürüften hadi çeliği çıkartırız da. Yani bilemedim. Bak burada da cürüfler var. Götürün abi. Burada da var. Bunları bir tamir ettirsek ya. Foxy gel bakayım. 3 mü? Abo. 3 ha. Şu zemini de hiç uğraşmadılar. Neden zeminle uğraşmadılar hakkında hiç fikrim yok ama cürüf deposunun zemini için de hiç uğraşmadılar. Orada hamile. Ulan bir tek sarı hamile kalmış. Bunların sürekli çocukları oğlum siz niye ya? Deneyin lan. Reis. Güverik yaklaşım. Deneyin ha. Yapmıyorlar ya yenisini. Acaba çocukları öldüğü için mi yap? Abicim nasıl yapayım ben bunu? Ne? Nasıl yapayım? Manyak mısın? Mert'in her yeri iyi zemin. Allah Allah. Cella taşı. Madam taşı.
Tifi taşı. Bu mu yani Cella? Yorum yapmayacağım. Ey erit lin erit. Cella gel bak gel. Cellacı gel. Adam Cella yapacak işte. Sen gel. Yani mevzu buraya kaynak taşımamak mı arkadaş? Tifi taş Cella taşı. Şimdi bu her yeri zeminli olmadığı için mi yapamıyorum? Bu mudur? Cella yavrum gel. Madam madam gel. Tifi gel. Ben buraları böyle böyle mi dolduracağım? Cellacığım devam. Tifi nasıl ya? Kaynak taşı aslanım. Adamla buraya... Oğlum. Allah Allah. Allah Allah. Taşı. Oğlum kaynak taşısanıza. Dayak yiyecekler ya. Cella seni ellemeyeyim hadi de. Nerede abi bizim Fox taşıma? Sen de inşaattasın reis. Sen de taşı ya. Böyle olmuyor. Anladığım kadarıyla. Madam gel. Lusa Filizi de var ya. Nasıl yapamaz ya? Kim bu? Foxy gel. Malzemeye mi ihtiyaç var? Oğlum hepsi wood'un değil mi buranın? Evet. Nasıl ya? Taşı bakayım. La nasıl ihtiyaç var? Kanka kaynak taşı bakayım. Oo. Foxy adamsın. Foxy vallahi adamsın la. Foxy gel bakayım buralara. Ulan bir öncekinde istekli geldiğin için mi yani o kadar şey dağıttım buraya? Gel bakayım sen de buraya. Yarısına dağıttı la. Oo. Buraya da dağıt reis. Ondan sonra serbest. Şu Mert'in baronluk seremonisini halledelim. Foxy halledebilecek mi o kadar yeri? Halleder aslanım benim. Kanka ama bitir be. Heh sen bitir kral. La oğlum bitir. Öfkeli fare mi? Fare nasıl bana öfkelenebilir fare ya? Vur koçum sen de. Fare lan bu. Gel buraya. Cella fareyi ölürsen vallahi sana çok küfür ederim ha. Oğlum bak çocuksun. Fareye mi ölecek ya? Aa ne kadar da saçma. Foxy kral ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun lan? He bir de şimdi ölüm uykusu atlayacak değil mi? Buralara bir yap da. Heh aferin aferin lan. Sen var ya sen var ya. Sen oğlum sen. Kral tir. Tamam işte bu. Şimdi bak görev her yer zeminli der. La oğlum her yer zeminli. Her yer iyi zeminli işte. La zemin olmayan bir yer mi var? Arkadaşım bak burada da zemin var. Her yer zeminli ya. Ya nasıl kabul edemem ya? Taht odası. Her yer iyi zemin. Abicim la iyi zemin değil mi bu? Allah çok sinirlendim. Yok abi ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım. Şunun sebebini biliyorsanız eğer yorumlara yazabilir misiniz arkadaşlar? Her yer iyi zeminli. Gördüğünüz gibi bütün base'imin her yeri iyi zemin. Hani iyi zeminli olmayan herhangi bir yer yok. O yüzden eğer biliyorsanız şuna bir cevap verirseniz çok sevinirim. Her yer iyi zeminli ne demek? Kraliyet zemini diye bir şey var mı? Ben mi bilmiyorum? Jade floor mu yapmam lazım? Mümkün değil, bitmez. Mümkün değil. Hani her yer iyi zeminli abi. Var mı? Güzel kum taşı bu mu ya? Halı mı ya? Karpet. Kırmızı halı. 35'ten bak burayı. Of. <laughs> Halıyı aslında buraya atabilirim ha. Güzel olur böyle kız halı. Nerede abi? Mert gel bakayım. Ne? Kankam bileşenlerini alırım. Güzel bileşen. Kumaş da alayım. Çeliklerini de alayım. Boyan çok az ama onu da alırım. Başka ne satıyor? Sat falıları almayacağım. Dörtlüyü fullledik. Ver hadi nötromin de ver. Et de ver kardeşim bana. Sen benden şu derileri al. Bu derileri de al. Benim sana borcum mu oluyor? Vay be o kadar yaşa. Al. Al. Al abi. Al. Al.
Çok şey aldık acaba ondan mı? İçeri fil gez. Bir tane mi fili alabilir? Vay. Bunları da kırıp geçeceğim ama yok. Üretici yok. Şey yok. Leşen geldi de şuraya. Nerede abi? Lin. Gel koç. Jay. Gel koç. 7 tane var ama yet. Ölüm uykusu. Ölüm uykusu gerek yok güzel halıda gerek. Mert'in ölüm uykusu var. Foxy. Vur kafayı koçum gel. Sera. Nerede abi Sera? Vur kafayı gel. Burak. Vur kafayı gel. Erdem. Erdem. Mecay. Vur kafayı gel. Or. Vur kafayı gel. Jay. Jay'in yatağı da burada. Nicole. Nicole vur kafayı. Volt. Nerede Volt? Volt da burada. Vur kafayı. Sen. Sen de vur kafayı kardeş. Hep bağlanıyorlar ama. Mert mi kaldı? Mert neye uyumuyorsun? Saldırı. Tabii efendim. Tabii efendim. Biz de sizleri merak etmiştik. Nerede kaldılar? Gelmediler. Emide tuz insan. Güzel. Yanıcıyı da olsun. Mert'cim biniyorsun. Nereye kuşatmayı kuruyorsunuz lan? Mert doldur bakayım. Mert nereye? Şuraya yapıştır ya. Orada çok kişi de yok aslında. Şuraya yapıştır. Orada da çok kişi yok aslında. Buraya tamam. Hadi geliyor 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 abi. Zıba. Hadi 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 hadi, hadi koçum. Yapıştır bakayım oraya. Hemen atmaz ya o. Lan. Lan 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 lan. Ne işi var ki abi? Bir tane robotsun sen. Sen bir robot. Ya nereye attılar lan? Oğlum bak çok kötü olur. Çok kötü patlatırım size ha. Şerefsizler. Ne oldu? Kuşatmayı bıraktı ve saldırıya mı başladı? Nereden saldırıyorlar? Her bir yerde. Serbest. Na, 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 na. Ateş edebilen sayıda müthiş iş. Kardeşim bak çıldırmak üzereyim ya. Rekal al. Rekal al kardeşim. Git. Nerede bizimkiler? Rende tahmin edilebilir. Bir önceki uyuttuğumda gelmemişlerdi bak. O birazcık ilginç. Şu aşağıdan gelin de bir bizi mahvedeyim. Git git robot hiç önemli. Sen de patla kardeşim. Ölüm howling mode. Aman aman. Fifi çocuğumu vurdular. Hadi tarıt kardeşler. Haydi tarıt kardeşler. Bura ölür zaten ya. Bura hiç. Patlama be. Gel abi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ya? Senin kaç saat? 4 saat. Bu bebek eski. Madam esir al. Öyle kaçamazsınız yiğitler. Herkes serbest. Mert 2 kişi mi? Senin kaç saat? 5. Sen 2. Kanka stabilize. Kimin tıpı vardı la bu? 13. Lam stabilize. Ne oldu yani? Ne oldu? Geldiniz bana beleşten. Ne yapacağım yani ben bu kadar tarıtı? Havan topu araştırması yapmadan bir sürü havan topuna sahip olmak. Çalışır. Bu kadar mı? Abi bura ev. Haritada 2-3 yerden bunun şeyi vardı kapatmak için de. Ben hiç uğraşmam. Dizi ne yaptın la? Ölecek mi bu? Yok. E niye esir? Esir al abi. Esir al gel. Buna da başka özel silah yok. Robotlar yapacağınız işe tüküreyim. Kim yapar bunu? Lin, Şi, Şük, Erdem. Gel. Sırf bunları ölüm uykusuna yatırmadım. Ölüm tipi.
No. Ben o çocuğu unuttum orada. Bunun için bence ben sorumlu olamam. Mert hadi la kalk. Mert'le Avox'u da yatırsam mı? Yat lan. Sen de yat lan. Vampir kimse kalmadı. Finn'in ölümü çok acı ve çok. Deşim bunlara bir iş kaldı. Bir iş kaldı. Öf yine öfem de var ya. Oğlum şu renk de güzelmiş ya. Odalar aslında neyse de. Buranın zeminini ne renk yapsak? Boyam yok. Bu kadar boyam asla almayacak da işte. Pastel yellow. Pastel orange. Pastel past. Evet. Sağlık koşulları. Bounty Hunter'ım. Ödül avcı. Hajuko. Kim la o? Pastel Blues. Kim o filmi? Yo. Bunlar hamile mi? Lan oğlum sen hamile mi? Yapma be kral. Oğlum seni bir de alamıyorum. Daha bacak. Seni alıyorum ama senin de özelliğin yoktur değil mi? Lan oğlum sen dövüşemeyen adam. Neyse gel hadi gel. Gel hadi acı. Kendi adamımızı unuttuk ya. 2,5 gün. 2 gün. Değişikmiş bu davalar da. Neyse dur bakalım. Bunlar da ölecek. %100 ölecek. Yo yemek veriyorlar. Ne oldu şu bebeleri yaktık mı? Bu nasıl silah ya? Şunu alalım hadi. QMP olabilir sonra. Ya gene burası gitti ya. Allah Allah. Bıktım arkadaşlar ya burayı yapmaktan. Şuna bak. Sürekli patlıyor. Neyse burada 2-3 tane sağ kalmış. Tak tak tak. Ne oldu? Jack çocuk olmuş. Aferin lan Jack. Kral be. Tamam. Jack ne iş yapıyorsun? Cella'ya dur ellemiyoruz. Jack taşıyorsun. Çocuklara bakıyorsun. Yani bence her yer güzel. Zemin bence güzel. <laughs> Bence bu yeterli bir kıstas ama. Kanka senin eğitmenin yok. Şuraları da boyayayım. Odasında pembeye boyayayım. Pembiş pembe. Nerede? Pink dur. Hadi burayı da robotları da. Eğlence odası. RGB yok her renkten. Yani eğlence ne renk olur? Allah'ım pastel yellow. Label değil. Eğlence. Burayı iyi olsa harbiden her yer ona bak. Aldı. Mecaydı. Bunları taşıdılar. Her şeyi taşıyorlar ya. Sanırım tabii cürüf mü taşıyorlar acaba? Evet. Oo. Lin. Gel Lin abla. Çok güzel. Tak ya bakayım tak. Hajuka yetersiz beslenme sebebiyle mahkumlar da ölüyor artık. Hayırlısı. Önce düşük yap. Sonra da öldü abi. Tam var ya tam böyle düşmana acı çektiren gaddar bir adam oldu. Art yetersiz beslenme sebebiyle öldü. Yetersiz beslenme. <laughs> Bütün mahkumlar ölecekler, uyanın. Bunların uyanması lazım. Yoksa hepsi ölecek bunların. Şurası güzel oldu ama ha. Biterse siyahlıkları falan acayip şey oldu ama. Ne denir ona? Eşya. Dak. Limmi Dak'la konuş la. Kutup kurtları mı? 90 tane <laughs> 90 tane kurt saldıracak. Bunu kabul ederim. Ama herkes uyandıktan sonra. Görev ne kadar? 1.1. Ya kabul etsem de boşa çünkü herkes uyuyor. Bu arada bizim şeyler nerede ya? Barış görüşmesine vazgeçtik de şu. Oha! 24 günlüğüne mi gönderdik? Abi çok ya. Bilemiyorum. Volts. Ha. Volts'la Or uyanmış. Ama tribe girecekler. Kızımı öldürdü. Basit yeme mi? Evet lan.
Na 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 na. İkisi uyandı ama diğerleri niye uyanmadı? Onları ben Fox, Burak, Sera. İyi kalkıyorlar. Yeah, yeah, yo. Mecay kalktı. Jay kalktı. Nicole kalkarsan. Yvella ile Nicole. Sıra onlardan. Yok. Ah, Nicole ile kalktı. Yvella kalkacak şimdi. Kurt görevini mi kaldıysa hala 12 saat. Bunlar kalkıyor mu 12 saate? 6 saat. Tamam lan 20 saat. Mert kalktıktan sonra kabul edeyim ben bu görevi. Mert hadi aslanım. Ne için ama kabul? Yörüngesel ya hedef. Toplayıcı uydular ağ için antik bir hedef cihazı alındı. Uydular güvenli hedef test kapı. Neymiş lan bu? Ne alabilir? Bu belki olur. Mert hadi kalk yavrum. Hadi. Hayır, dünyaya bas. Dünyaya bastım. Dünyaya bas. Başka şöyle bir. Heh, Mert de. Tamam. Nerede abi hayvan? Ahır. Görev için kabul edeceğim. Nerede bu? Hakim la o. 2 saat içinde geliyorlar abi. Saat. Kapanın lan. İlk baştan sizle uğraşmak istemiyorum. Yukarıdan gelin. İlle neden aşağıdan gelin? 90 tane kurt ne abi ya? Na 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 na. Gelin aslanlarım. Müzik niye değişmedi? Oğlum kurtlar geliyor ha. Değişmesi lazım. Aslında bak. Şurada falan şey yapmalıyım. Orada durmamalıyım. Belki burada durabilirim. Sonra ama uzayacağım arkaya doğru. Bunlar gelecek zaten bana. Oğlum fil nereye gidiyorsun hemen ya? Şöyle gel bakayım. Herhalde buraya kadar vururuz ya. İyi bari kendilerini öldürüyorlar burada. Çok iyisiniz lan. Hadi lan. Bir tane kaldı be. Şu birer taneyi vurun. Çok iyiler be. Gerçekten çok iyiler. Dur şimdi. Nicole git. Doug git. Jay git. Gidin abi şu hastalar. Üzgünüm. Son iki. Hadi gidin abi. Bunlardan kesebildiğimiz yok ki. Yine gitti elektrik. Elimde bitti. Vay vay. Elimde bitti. Vay vay. Tarıtları yıkıyorlar. Beni benden alıyorlar. Bıktım artık bu işlerden. Yıkmasınlar artık. Vay vay. Sara gel buraya kes. Nicole sen de gelmiyorsun. Ama Mecai gelip ser vay vay. Sen de gel kes. Kurtları keselim. Hep yiyelim. İyi niyet için. Dur şimdi bakacağım bir ona. Açın abi. Nereye geldi o kapsül? Bunu nasıl kullanacağız? Onun bir davası vardır da bakacağız. Tün tıkınıyor Volt. Artık tıkınıyor. Alkol tıkınıyor Charlie. O da tutulmadan yapacak bir şey yok. Bugün amma aksiyon oldu değil mi? Yani amma değil aslında. Şuraya birazcık geldi. Don geç şu görevi ben kabul. Bir tane şey geldi. Tartlar bitti ya. Tart çok yapmam lazım. Gerçekten çok yap. Öyle böyle değil. Voltz abi yıkmıyorsun. Lin gel bunu yık bakalım. Jay çok ya. Jay bir şey yapamıyor. Aslında hani şuradaki birçok şeyin gücü azaldı. Biraz şey olması gerekmez mi? Bunu acaba biri mi gesel şey? Nerede? Nereye bıraktılar ki? Böyle iyice bakıyorum. Gerçi şekli de neye benziyor da çok farklı. Duruyor mu orada acaba? Yok. Acaba nasıl bir şeydi? Şu. Ölüm uykusu kapasite serum. Neymiş bu abi? Uyku sırası bir kişinin bağlanabileceği sayısı kalıcı olarak artıyor. Kalıcı olarak bağlanabilen binaların... He. Yani hemen anladım. Buff verebiliriz yani. Eğer doğru anladıysam. Hala göremiyorum. Bırak.
Şimdi şöyle bir soru sormak istiyorum. Elektrik kullanımı azaldı. Şuradaki tarıtlar yıkıldı, buradaki tarıtlar yıkıldı ve bu elektriğin kullanımı azaldı. Doğru mu? Doğru. Ama dolmuyor. Battle Animals Wanderer'ın. Dırırın. Diler mi la? Bunlar mı acaba Battle Animals? Yo. Kim? Fil mi? İnek. İnekler ölmez. Vaşak ne alaka lan? Oğlum bana mı katıldı onlar? Ayda. Aman yiyor mu ki onlar? Ya da gider avlanır, ne diyeyim? Bak şurayı yapmadılar. Dın dın dın. Lincim. Şey. Çok konular işler. Aa, halıya atacaklar. Mı? Mı acaba? Evet. Mı hala? He, atıyorlar. Yani. O zaman ben şuraya da halı atayım abi. Mantıken. Madem öyle bir şey var. Bunlardan at sağlam sağlam. Ne renk olsun? Mavi renk. Yetiyor zaten. At abi gel. Her yer iyi zemin. En dandik halıdan atacağım. Wool istiyor bu. 7. Yani bu da ne renk olsun? Bundan olsun. Yetecek mi o kadar kumaşı emin değilim ama 6000. Malım diyelim ya. O malım. Şu nerede ya? Gerçi ondan değildi bizimki. Başka bir şeydi. Göremiyorum da. Çok eşyam var ya. Bileşen gene bitti tabi abi. Bir uzay aracının parçaları yakınlarıma düştüyse hemen gelip ben bu uzay aracını yıkarım abi. Ama bir uzay aracı değil, böyle bir 30 tane uzay aracı falan lazım bana. Güzel, 99 tane kurtu öldürebiliyor mu? Kutup tilkisi mi? Kurt muydu? Neydi acaba? Kutup tilkisiydi herhalde. İyi, bileşen çelik falan. Kesin bunlar gene bıraktı abi işleri değil mi? Nasıl biliyorum? Kanka zip de yapsaydı ya. Sen hasta mısın lan hala? Sen niye çalışıyorsun abi? Oğlum hasta olunca yatıyor bizim herkes ya. Aa, aman. Git yat kral. Sana tedavi lazım. Kimsede hiçbir şey yok abi. Homojen glikol sucuğum. Ha, iyi mi? Avokado niye bu kadar morali çöktü ya? Masum mahkum öldü. La nasıl masum mahkum öldü ya? Yürüyün oradan. Duruyor işte masum mahkum. Ulan şu bebeğe <laughs> çok şey takmak lazım be. Alabilirdim aslında da 65 yaşında ya. Yaşlı olmasa olabilirdi. Ya buraya iki şey daha atmışlar. Helal. Buraya atacaklar. Oy oy. Burayı da sökecekler. Abo. Çok iş var. Bak burayı toplamışlar. Sıra burada da. Burası dolacak gibi. Jay sen adamıydın ya bu seri. Yap kanka sen serbest. Şey demiyorum. Evet. Bence bu bölüm burada bırakalım. Ne kötü. Tam böyle ortada bir gerçekten. Birazcık aksiyon oldu. Birazcık savaş oldu. Tamir işlerini falan hallettik. Boya işlerini artık yani kaç bölüm sonra tamamladık. Çelik üret. Bir iki tane bana böyle saldırılarda hayatta tutmam ama la hepsini ölüyorum. Aklım almıyor. Gerçekten abi. Bütün düşmanlar nasıl kadar olay mı? Ya da biotech'te öyle ölmek bilemedim. Bir tane inek mi kaldı? Aga, tamam kıyamam. Yani bilmiyorum. Madencilik için filleri aldım. Bu filler şöyle 3-5 bölüm bir daha ekleyeceğiz. Boya üretmek. Yoksa abi buraları yap. Buralarım. Dinleyeceğiz. Çok işimiz var. Ama şöyle uzaktan bak. Bakalım bir tam olarak boyasınlar bir yer falan. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bakın abone olup aşağıdaki tuşlara basar sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız harika olur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.